Konağın o sabahki sessizliği, fırtınadan önceki o meşhur huzura benziyordu. Ama Sema için her şey, Ceylan'ı Karan'la birlikte bahçede yürürken görmesiyle darmadağın oldu. Gözleri alev almış gibiydi. Nefesi kesik kesikti. Adımlarını hızlandırdı ama içindeki öfkeyi daha fazla bastıramadı. Karan'ın gülümseyerek Ceylan'a baktığını gördüğünde elleri yumruk oldu, dudaklarını sıkıca ısırdı. Göz bebekleri kıskançlıkla büyüdü. İçinde bastıramadığı bir çığlık yükseliyordu ama hemen geri çekildi ve yüzündeki öfkeyi gizlemeye çalışarak konağa yöneldi. İçeri girdiği anda hedefi belliydi. Kudret. Onun bulunduğu odaya girdiğinde kelimeleri adeta zehirle yüklüydü. O kızı Karan'ın yanında gördüm. Bahçedeydiler. Yine birlikteydi o cadı ve Karan. Kudret gözlerini kıstı, ifadesi taş kesilmiş gibiydi. Sessizliğini bozmadan derin bir nefes aldı. Ama içinde fokurdayan o kontrolsüz öfke bir anda tüm konağın atmosferini sardı. Bu sırada Karan, Aliye ve Ceylan'la birlikte salona doğru yürürken adımlarında net bir kararlılık vardı. Kapı açıldığında içerideki hava daha da ağırlaştı. Kudret'in donuk ve keskin sesi yankılandı. Kahvaltı hazır. Ceylan bir an tereddüt etti. Hemen yukarı çıkmak için geri çekildi. Ama Aliye onun elini tuttu. Tutmakla kalmadı, gözlerinin içine bakarak sıcak bir sesle sordu. Sen bizimle kahvaltı yapmayacak mısın? Ceylan bir şey diyemedi. Dudakları titredi ama sesi çıkmadı. O an Kudret'in buz gibi sesi tekrar duyuldu. Bu defa daha sertti. Burası aile sofrası. Sen ne zaman onun bizimle kahvaltı ettiğini gördün? Sözleri Ceylan'ı adeta duvardan duvara çarptı. Aliye derin bir nefes aldı ama gözlerindeki cesaretle ayağa kalktı. Ama Ceylan ablam da artık bizim ailemizden. Amcam onu çok seviyor. Kudret başını çevirip sert bir bakış attı. Sen ne söylediğinin farkında mısın? Dese de Aliye yılmadı. Evet, hem de fazlasıyla. Bu arada Ceylan yine yukarı çıkmak için geri adım attı. Ama Karan bu kez onun elini tuttu. Ceylan'ın elleri soğuktu ama Karan'ın avuçları sıcaktı. Gözlerinin içine baktı ve kararlı bir şekilde konuştu. Ceylan da artık bu sofranın bir parçası. Bundan sonra bizimle birlikte kahvaltı edecek. Sema bu sözleri duyduğunda içeriye öyle bir girdi ki neredeyse yer gök sarsıldı. Sakın bu sofraya oturayım deme, diye haykırdı. Sesi çatlamıştı. Salondaki herkes sustu. Karan dönüp ona baktı. Yüzündeki ifade sabırlı ama güçlüydü. Otur Ceylan, dedi sadece. Sema öfkeyle bağırdı. Sen ne zamandan beri benim kararlarımı sorguluyorsun? Karan ses tonunu hiç değiştirmeden cevap verdi. Sen ne zamandan beri benim kararlarımı hiçe sayıyorsun? Sema bir adım attı, göz göze geldiler. Bu zamandan beri, dedi dişlerinin arasından. Ardından bir anda salonu inleten çığlığı yükseldi.
Ben bu rezilliğe daha fazla dayanamam." Ve salonu terk etti. Ayak sesleri merdivenlerde yankılandı. Kudret ayağa kalktı. O da gitmek üzereydi. Karan ona döndü. "Sen de otur," dedi sertçe. Kudret yüzüne bile bakmadan, "Ben doydum," diyerek soğuk bir şekilde uzaklaştı. Salonda sessizlik hakimdi. Ceylan başını öne eğdi, sesi titreyerek fısıldadı. "Keşke oturmasaydım." Ama Karan hemen cevap verdi. "İsteseler de istemeseler de bu düzene alışacaklar." Ceylan bir an gözlerini Karan'dan kaçırdı ama sonra ona baktığında gözlerinde derin bir güven vardı. O an bu konağın içinde yalnız olmadığını hissetti. Masaya oturduğunda nefreti, reddedilişi ve dışlanmayı iliklerine kadar hissetti. Ama Karan'ın elleri onun ellerindeydi. Bu küçük temas bile ona yanındayım demeye yetmişti. Sema ise odasında sinir krizi geçiriyor, aynaya bakarken hıçkırıklarla ağlıyordu. Kırılan gururu, paramparça olan egosu ve Karan'ın artık ona değil, bir başkasına ait olduğu düşüncesiyle deliye dönmüştü. Elindeki süs şişesini duvara fırlattı, aynadan seken cam parçaları yerde yankılandı. Kudret ise konağın arka tarafında derin düşüncelerle dolanıyordu. Bu kahvaltı onun için bir savaşın başlangıcıydı. Belki de yıllardır gizli gizli yürüttüğü kontrol savaşı artık son buluyordu. O sofra sadece yemek için değil, güç ve iktidarın sembolüydü. Ve bugün Ceylan'ın oraya oturmasıyla o sembolün dengesi değişmişti. Karan içinse bu bir savaş ilanıydı. Bu konakta artık kendi kurallarını yazmak istiyordu. Ceylan'ı yalnız bırakmayacağına dair kendine söz vermişti. Aliye de artık daha cesur konuşuyor, amcasının yanında durmaktan çekinmiyordu. Herkes kendi cephesinde bir savaş veriyordu. Ancak asıl savaş kalplerdeydi. Ceylan'ın başını eğdiği ama içten içe büyüdüğü, Sema'nın dışarıdan güçlü ama içeriden paramparça olduğu bir savaş. O gün kahvaltı yapılmadı belki ama herkesin hayatında bir kırılma yaşandı. Sofrada sessizce oturup çayını yudumlayan Ceylan'ın gözünden süzülen bir damla yaş, geçmişin yükünü ve geleceğin belirsizliğini taşıyordu. Ama Karan elini hiç bırakmadı. O sofrada yer bulamayan öfkeler, kıskançlıklar, pişmanlıklar salondan taşarken Ceylan ve Karan'ın arasında bir bağ daha da güçlendi. Karan yavaşça Ceylan'a fısıldadı. "Ne olursa olsun birlikteyiz." Bu söz Ceylan'ın içinde bir yerleri ısıttı. İlk kez ait hissediyordu. O masa artık onun da masasıydı. Konağın duvarları yılların sessizliğini saklarken şimdi o sessizlik birer birer yıkılıyordu. Herkes maskesini indiriyordu. Kudret, otoritesinin sarsıldığını kabul etmese de bunu içinde hissetmişti. Sema ise yalnızlığın karanlığına gömülüyordu. O kahvaltı masası artık sadece bir aile sofrası değil, kalplerin sınandığı bir cepheydi. Ve bu cephede artık Ceylan da vardı. Tüm reddedilişlere, tüm baskılara rağmen oturduğu bu masa onun için bir zaferdi. Ama bu zaferin ardında gözyaşı, acı, savaş ve en çok da sevgi vardı.
O gün o masa sadece bir başlangıçtı. Ve her şey daha yeni başlıyordu. Ask ChatGPT ve her şey daha yeni başlıyordu. Ceylan'ın o sofraya oturmasıyla birlikte sadece konaktaki dengeler değil, herkesin kalbindeki hesaplaşmalar da bir bir gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. Sema odasında kendi iç savaşını verirken, Kudret konağın arka bahçesinde geçmişin gölgeleriyle baş başa kalmıştı. O dakikadan itibaren herkes bir karar aşamasındaydı. Karan, Ceylan'ın elini bırakmadan onu koruma sözünü içinden tekrar ederken, Aliye de sessizce ablasının yanında durmanın verdiği gururu yaşıyordu. Ama dışarıdan sakin görünen bu anın altında yatan fırtına, konakta asla dinmeyecek bir kasırganın habercisiydi. Sema, aynaya bakarken kendiyle yüzleşiyor, yıllardır bastırdığı öfke, kıskançlık ve yalnızlık duygusuyla baş edemiyor, Karan'ın artık gözlerinin içine bile bakmamasıyla deliye dönüyordu. "Onu benden aldı. Her şeyimi elimden aldı," diye mırıldanırken, yavaşça duvarda asılı olan Karan'la çekilmiş eski bir fotoğrafı alıp gözyaşlarıyla yere bıraktı. Kudret ise konağın taş duvarlarına yaslanmış bir şekilde elindeki tesbihi ağır ağır çekiyor, geçmişte yaptığı hataların yüküyle eziliyordu. Ama içinde hala kaybetmemiş bir Kudret'in hırsı kıvıl kıvıl yanıyordu. Ceylan o sofrada sessizce otursa da kalbinin içinde birçok soru dönüp duruyordu. Gerçekten ait miyim, yoksa burası bana fazla mı? Ama Karan'ın yanında oluşu onun için her şeyin cevabıydı. O an ne yaşanırsa yaşansın birlikte mücadele edeceklerini biliyordu. Ve işte o güven duygusu Ceylan'ın içindeki en derin korkuları bile susturuyordu. Fakat bu sadece bir başlangıçtı. Zira o sofrada kaynayan şey yalnızca çay değil, geçmişin acıları ve geleceğin savaşlarıydı. Ask ChatGPT.